Evet sevgili izleyiciler, günaydın.
Günaydın.
Ebru Gündeş'in evetinden sonra bir evet de ben yaptım.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Günaydın.
Evet günaydın. Ay bugün evetlerle açıyoruz programımızı.
Evet açıyoruz. Ama en büyük evet magazin malzemesi oldu.
Olan evet.
Çünkü Ebru Gündeş e, sevgilisi Murat Özdemir'in ısrarlı önce aşk, yani önce ilişki, aşk teklifine, arkasından da evlilik teklifine evet dedi. Aslında Nisan'da evlenmeyi düşünüyorlardı. Çünkü Ebru Gündeş'in e, yoğun bir konser programı var.
Programı vardı.
E, fakat aldığımız duyumlara göre e, damat e, Murat Özdemir ısrar etti bir an evvel öne çekilmesi yolunda ve Dubai'deki başkonsoloslukta nikah masasına oturdular. Ebru Gündeş kaç kıyafet giydi?
Evet.
Nikah şahitleri kimlerdi?
Kimlerdi?
Oraya nasıl gittiler?
Evet.
Bu iş nikah mı düğün mü? O da bir tartışma konusu oldu.
Evet.
Nasıl bir sofra düzeni vardı yemekte? Tüm ayrıntılar burada.
Neler var konuşacak?
Önce izleyelim. Düğün konuşmayı severiz.
Ben de. Ben de. Hadi izleyelim.
Dubai'de sade bir nikahla evet dediler. Ebru Gündeş ve Murat Özdemir evlendi. Aralık ayından bu yana birlikte olan Ebru Gündeş ve Murat Özdemir, Dubai Başkonsolosluğu'nda kıyılan sade bir nikah töreniyle evlendi. Murat Özdemir üçüncü, Ebru Gündeş ise dördüncü kez nikah masasına oturdu. Özdemir'in ilk iki evliliğinden üç çocuğu var. Gündeş'in ise Alara adlı bir kızı var. Ebru Gündeş kızının eğitimi için yarı zamanlı olarak Dubai'de yaşıyor. Murat Özdemir ise işlerinin bir bölümünü buradan yürütüyor. Dolayısıyla basından uzak bir nikah gerçekleştirmek isteyen çift İstanbul yerine Dubai'yi tercih etti. Nisan ayında gerçekleşmesi beklenen nikahın Murat Özdemir'in isteğiyle öne çekildiği konuşuluyor. Çiftin İstanbul'da yakın çevrelerine küçük bir kutlama yapmaları bekleniyor. Nikahtan görüntülere aramızda kalmasın ulaştı. İşte çiftin aramızda kalmasın özel nikaha giriş anı. Ebru Gündeş ve Murat Özdemir hayatlarını birleştirmek için konsolosluğa giriş yaparken Özdemir'in iki çocuğu da bu en mutlu anda karede yer alıyor.
Biraz daha müzik devam ederse böyle evet evet değil mi?
Evet evet gidiyoruz. <laughs> Peki neden Dubai'de gerçekleşti?
Evet.
Neden İstanbul'da değil? Dubai'de olmasının sebebi Ebru Gündeş kızı Alara'nın eğitimi için bir süreden beri Dubai'de.
Orada.
Evet, orada bir ev aldı.
Orada yaşıyor.
Ee, yılın büyük bir bölümünü orada geçiriyor. İşleri olduğu vakit Kıbrıs, İstanbul, Bodrum, Antalya işte e, geziyor.
Hı hı.
Yani oralara iş için gidiyor. E, Murat Özdemir de iş insanı, işlerinin bir bölümünü Dubai'de, Dubai üzerinden yapıyor.
Hı hı.
Ee, bir de İstanbul'u şu dönemde yani nikah için tercih etmemelerinin sebebi biraz böyle basından uzak durmak.
Kalabalık. Uzak.
Çünkü Yelda'cığım şimdi atıyorum deseler ki Kuruçeşme'de bir otelde ya da Boğaz'da, Bebek'te çok bir butik otelde yirmi kişilik, sen o otelin önünü düşünebiliyor musun?
O, o. Allah'ım düşünemedim. Hayal edemedim. Sen ne kadar e, kendini izole etsen de Kuruçeşme'de, çok içeriye herkesi almasan da az davetli olsa da o, o bitti.
Bitti. Trafik alt üst oldu.
O bitti.
Peki e, ha söyle.
Burada Müge burada ama bayağı bir e, kendi içlerinde yapılmış bir düğün. Yani çok aile içinde e, çok küçük bir ne diyelim seremoni diyelim.
Evet öyle. Ya ben e, düğün gibi de gelmedi bana. Böyle küçük bir eğlencesi ve yemeği olan, hani düğün deyince aklımıza, hele Ebru Gündeş'in sahneye çıktığı düğünler deyince aklınıza bayağı şey geliyor.
Hani bayağı böyle tabii tabii tabii.
Böyle masalar, davetler, gelenler, gidenler. Onlar e, konsoloslukta e, evleniyorlar. İki tane nikah şahitleri var.
Hı hı.
E, bir tek onlara düğün görüntüsü vermesine sebep olan evden, Dubai'deki evden davullu zurnalı çıkmalı.
Bunun çıkması.
O hani böyle bizim geleneksel bir kutlamamız ya.
Tatlı olmuş ama o.
Sonra evet bir konvoy arabaya binmesi, otomobile binmeleri.
Ben orada kıyafet...
E, onun dışında böyle bir, bir de bir yemek organize etmişler.
Hı hı, hı hı.
Sofra şık.
Şık.
Sofradan detaylar gördüm.
Hı hı. Nasıl şık?
So, şık böyle tabak çanak, sen de şıklığa önem verirsin.
Neler var? Evet.
Böyle tabak, çanak, işte çanak demekle düşürdüm. E, tabak, kadeh, <laughs> mum, çiçek falan.
Peki. Mumlar, şamdanlar, kristal böyle e, yakut işlemeli kadehleriyle, bıçağıyla, çatalıyla mı?
İşte biraz evet öyle.
Ben kıyafetlere takıldım.
Belki neden takıldın?
Kötü anlamda takılmadım tabii ki.
Evet.
Şimdi Ebru Gündeş çok sakin olmayı tercih etmiş. Yani sakin kostümler, sakin stylingin içinde görüyoruz Ebru'yu. Ama çok ilginç, kimse beğenmeyecek ama ben şu e, beyaz pantolon ceket kafası var ya, bu çok beğendim.
Evet. E, işte tam orada e, konsolosluğa, başkonsolosluğa giriyorlar ve nikah kıyılmak üzere.
Çok tatlı.
Bu arada e, yanlarında bak bir küçük bir büyük bir çocuk var, iki tane.
Evet, onu fark ettim.
O da Murat Özdemir'in ilk evliliğinden olan iki oğlu.
Murat Bey de ne kadar uzun bir beyefendi.
Bu aramızda özelle bir fotoğraf.
Bize özel.
Aramızda kalmasına özel fotoğraf. <laughs> Aramızda özel dedim. İki tane oğluyla e, Ebru Gündeş. Gel nikah, ha, sen önce kıyafetleri değerlendir. Sen bu işleri güzel yapıyorsun.
Evet mesela estağfurullah, bak şimdi Müge. Şimdi beyaz pantolon ceketle bir gelin hayal edebiliyor musun? Ama bu gelini şöyle de düşün.
Düğünde halay çekerken de düşün o kıyafetle.
Eğer e, beyaz ceket pantolon giyiyorsa gözümde hemen şu canlanıyor.
Ne?
E, demek ki resmi bir daireye gidiyorlar evlenmek üzere ve o onun ilk evliliği değil.
Aa.
Evet. Hemen öyle yani döpiyes, böyle döpiyes, etek ceket ya da etek pantolon olduğunda genelde kadınlar ikinci ya da üçüncü evlilikleri için böyle bir tarz tercih ediyor.
Ben, sende öyle bir hissiyat oluştu. Ben de hiç öyle bir şey. Hı hı.
İlk evlilikse e, ceket pantolon evet, pek tercih edilmiyor.
Daha böyle görkemli oluyor. Ben bence mesela şu klasik böyle kabarık e, gelinlikler, işte danteller falan.
Evet.
Düşün ki yine ilk evliliğin olsun Müge.
Hı.
Farz edelim ilk evliliğin. Giy beyaz pantolonunu, beyaz ceketini. Mis gibi. Güzel olmaz mı?
Zaten e, ben şu halini beğendim.
Bu nikah görü.
Evet. Ben beğendim, ben beğendim.
Müthiş. Mesela diğer e, karede e, böyle vücudunu saran taşlı, çok böyle uzun, güzel bir kıyafet var. Onun sahne kıyafetleriyle çok benzer bir kostüm.
Evet, sanki hani sa- sahne kıyafetlerinin e, olduğu askıdan bir tanesini çekmiş almış giymiş gibi.
Değil mi? Birazdan evet, şahanesin. Aynen öyle, aynı ama çok...
Ben o fotoğrafta bir şeye takıldım.
Neye?
Şimdi e, nikah yüzüklerini gösteriyorlar. Yani Ebru Gündeş artık alyanslı.
Evet, o bilir. Evet, evet.
Yani hani alyans takmak önemli bir şeydir.
Onu göstermek için öyle durmuşlar.
Evli bir kadın. Onu göstermek için öyle durmuşlar. Bir de e, Murat Özdemir, Murat Bey yüzünü bak tam göstermiyor.
Niye?
Yani şey mi demek istiyor? Beni çok fazla göremeyeceksiniz basında.
Ha.
Ben evet şöhretli bir kadının, bugün sahnelerde olan bir kadının, yıldız bir ismin eşiyim ama hep geri planda kalacağım.
Mesafe.
Bilmiyorum, ben öyle okudum.
Değişik geldi bana.
Yani yüzünü tanıtmaya, göstermeye yönelik biri değil.
Lim'in mesajını veriyor basına.
Çünkü Aralık'ta aşk yaşamaya başladılar. E, iki yıldan bu yana Ebru Gündeş'in peşinden koşuyor ve bütün sahne programlarına gidiyor. Bir yerde gözükmez mi kendini göstermek isteyen?
Evet, istese gösterir. Yani onlardan çok var biliyorsun. Yani kendini gösterenler. Ama Murat Bey'de zaten şöyle bir şey hissettim ben. Ee, bir kere bedenen çok uzun boylu. Bir de bir şey de bir tavrı var. Zaten mesafeli bir duruşu var. Ee, yani kafayı öyle yan yatırmasa da çok fazla kameralara konuşacak bir beyefendi gibi değil.
Evet, şimdilik öyle.
Daha böyle mesafe.
Şimdilik öyle.
Değişir mi diyorsun?
İler, ileriki vakitlerde bakacağız.
Belki değişebilir.
E, bugün Hürriyet'te de detaylar var. E, tekrar edelim haberi. Ebru Gündeş ve Murat Özdemir ilişkilerini evlilikle taçlandırdı. Ünlü çift dün Dubai Başkonsolosluğu'nda nikah masasına oturdu. Girerken Dubai Başkonsolosluğu'na fotoğraflar aramızda kalmasına özel ekranda şu anda. Ee, nikah öncesi Murat Özdemir ve arkadaşları Ebru Gündeş'i Dubai'deki evinden davul zurnayla aldı. Kısa bir beyaz elbise giyen Gündeş arkadaşlarıyla evinin önünde dans etti. Ardından lüks araçların olduğu düğün konvoyuyla konsolosluğa gitti. Üstü açık bir spor araca binen Ebru Gündeş'in yanında on iki yaşındaki kızı Alara da vardı.
Evet.
E, bir önceki evliliği Reza Zarrab'dan olan kızı.
E, videosunu çeken arkadaşlarına otomobilden, üstü açık lüks otomobilden, Dubai olunca her şey lüks, poz verdi. Dubai Başkonsolosumuz Onur Şaylan'ın kıydığı nikahta Ebru Gündeş'in şahidi iş insanı Faruk Özbek, Murat Özdemir'in şahidi Okan Küfeci'ydi. Nikah sonrası kırk kişilik bir kutlama yemeği düzenlendi. Gündeş ve Özdemir yakın dostlarıyla beraber e, töreni kutladılar. E, bir kutlama da İstanbul'da olan yakınları için daha sonra gerçekleşecek. Ebru Gündeş ve Murat Özdemir iki yıl önce bir arkadaş ortamında tanıştı. Gündeş o dönem Ee, Selin Kabaklı ile evli olan Murat Özdemir'e duygusal bir yakınlık göstermedi.
Hı hı.
Özdemir Gündeş'e ilgi duymaya başlayınca sanatçıya yakın markajı aldı. Eşinden iki bin yirmi iki Temmuz'da boşandı. Resmi ayrılığın ardından ilişkileri boşanmanın ardından e, Aralık iki bin yirmi üçte başladı.
Bu çok önemli bir Evet.
Çok kısa bir sürede evlilikle taçlandı.
Çok hızlı bir alınmış bir karar değil mi? Yani mesela Ebru Gündeş'in e, belli ki hissiyatı, aşkı, sevgisi, o aralarında nasıl bir çekim olduysa hemen evliliğe gidiş. Yani ilişkiyi uzun bir, bir süreç gidebilirdi yani bu ilişki.
Evet. Hiçbir şey garanti edemiyorsun biliyor musun? Ee, sekiz yıl flört edip, flört demeyeyim de artık ona, sekiz yıl birlikte olup nikah masasına oturup üç ay sonra boşanan var.
Ay evet, evet, evet. Çok, evet.
üç ayda evlilik kararı alıp yirmi beş otuz yılları devirenler var.
Evet, evet, çok, çok. Hatta burada, değil mi?
Piyango gibi ya.
Ne çıkarsa.
Ne çıkarsa bahtına.
Ne çıkarsa buna katılıyorum. Hatta şöyle düşünüyorum ben de. Hani derler ya birbirini tanı tanı biraz daha tanı. Bir sene, iki sene, üç sene, ben de buna çok katılıyorum. Bir insanı tanımanız için çok vakit geçirmenize gerek yok. Eğer evliliği düşünüyorsanız, haksız mıyım Müge?
Hı.
Kısa sürede de olur. Az önce sen ne dedin? Uzun süre flört ediyorsun, ilişki yaşıyorsun, sonra evleniyorsun.
Hop.
Üç, üç ay sonra bitti.
Ferhat Güzel var, şarkıcı, türkücü. Biz bu konuları konuşurken hop oradan lafa girmişti. Hiç de beklemiyorduk yorum yapmasını.
Ha, ne demişti?
İlişkiler, aşk, evlilik ve Ferhat Güzel. Dedi ki, ee dedi, çok uzatırsam belgesel olur dedi.
Aa, güzelmiş.
O laf magazin tarihine kaldı. Çok uzatırsan belgesel olur.
Aa, çok iyiymiş. Çok iyiymiş.
Peki.
Uzatmayın. Hı.